Ve uzun süre sonra en sevdiğim yerden günaydın. Buradan Münih'e gideceğiz. Münih'e giden uçuşumuzu bekliyoruz şu anda. İnanılmaz derecede kalabalık havalimanı. Hatta buraya arabayla geldik. Arabayı park edip havalimanına servislerle geçiyoruz. Onlar bile o kadar çok doluydu ki ilk girdiğimiz birinci park yerinde park bile bulamadık yani. İkinci ispark alanı boştu. Oraya park ettik ve havalimanına geldik. Şu an çok mutluyum. Bayağı süredir seyahate çıkmamıştım. Herhalde bu 6 ay sonra ilk uçaklı seyahatim olacak. O yüzden heyecanlıyım. 200 liralık <laughs> atıştırmalığımız. Gerçekten şu 70, şu kruvasan 70, şuna 85 verdim. Yani burası toplamda 200 TL tuttu. Gerçekten. Bunları satın aldığım yerle alakalı değil kesinlikle. Genel olarak bütün zaten her yer çok pahalı. Zaten ben artık hani Türkiye'de yeme içmeye dışarıda bir restoranlar harcamasına çok pahalı buluyorum. Yani yurt dışı bence daha uygun. Yani TL'ye daha değersiz olmasına rağmen bence kesinlikle çok daha pahalı olduğunu düşünüyorum. Ama havalimanı tabii ki bir tık ekstra daha pahalı. Ona şey diyemeyiz ama bu kadar da <laughs> olmamalı tabii. O ne?
Yüzde kesinlikle bir yanlışlık.
<laughs>
Kesin var ya. Ama bu adamlar zaten 1200 euro maaş alıyor.
Ha, uçak gidiyor. Havalimanına inmiş bulunuyoruz. Şimdi şehir merkezinde ayarladığım otele gideceğiz. Burada bir gece kalacağız. Sonrasında da Zürih'e geçeceğiz. Burada hem dinlenmiş olalım hem de Münih'i gezelim diye. Şimdi S-Bahn'la merkeze gidiyoruz. Genelde zaten Almanya'da bu tren, banliyö treni gibi bir şey bu kullanılıyor. Hem en uygun olan yöntem hem de en hızlı olan yöntem diyebilirim. Gökhan bileti yanlış almış olabileceğimizden <laughs> şüpheleniyor. Birazcık pahalı buldu. Onu araştırıyor. Anladığımız kadarıyla <laughs> bilet almaya çalıştık. Umarım doğru almışımdır. Çünkü toplamda iki kişi tek yön 26 euroya aldık yani bileti. Ben doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü en son geldiğimde de 11 euro vermiştim diye hatırlıyorum. 12 euro da normal gibi geldi. O zaman Münih merkezde görüşürüz. Ve Zürih diyorum ya. Münih'in santral istasyonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu arada Gökhan haklıymış. Biz en son Düsseldorf'tayken U-Bahn'dan bilet aldığımız için daha uygundu. Stuttgart'ta da ben S-Bahn tercih ettiğim için yine pahalıya aldım. Yine burada direkt S-Bahn'la atladığım için o yüzden birazcık fazla para vermiş olduk ama olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sonuçta doğru gelelim de önemli olan o. Otel buraya çok yakın zaten. 5 dakika falan yürüme mesafede gösteriyor. Direkt gidip üstümüzü başımızı atmak istiyoruz. Hava da dışarıda çok güzel, açık ve aydınlık görünüyor. Gerçekten çok sevindim çünkü gelirken baktığımda yağmurlu gibi görünüyordu. Çok mutlu oldum.
Kaldığımız otelin balkonundan merhaba. Çok tatlı kocaman bir balkonu var. Çok beğendim. Keşke iç tarafa bakan değil de dış tarafa, caddeye bakan odalardan birisi olsaydı. Ama olsun, idare eder bu da. Zaten bir gece kalacağımız için problem değil yani. Güzel, temiz, hoş, beğendim. Tam zaten istasyonun orada. İstasyondan inince 5 dakika falan yürüdük buraya. Çok hani merkezi bir konum. Konumun da özellikle hani yakın olmasını istemiştim. Dediğim gibi çok fazla süre geçirmeyeceğimiz için ama temiz, ideal, kalınabilir bir otel hoşumuza gitti. Şimdi çok acıktık. Dışarıya çıkacağız. Üstümüzü falan değiştiririz birazcık. Kendimize gelelim. Yemek falan yiyeceğiz. Bakalım. Bavyera kıyafetleri çok güzel. Hop, 60 euroymuş. Ay çok güzel hepsi. Münih'te yürürken böyle bir yere denk geldik. Herkes böyle bira falan içiyor. Sanki Nisan ayındayız. Mayıs'a giriyoruz gerçi ama sanki Oktoberfest gibi bir hava var burada. Çok güzel ya. Herkes çok sosyal, eğleniyor. Kalabalık. Oo, çok kalabalık. Ne taraftan gideceğiz?
Garson alıyorlar burada.
<laughs> Tam bu noktada ekstra bir kalabalık var. Sebebini anlamadım yani.
Ver çekeyim seni.
Biz tabii her zaman gittiğimiz her şehirde olduğu gibi burada da yine bir nargileci bulduk ve oraya oturduk. Ben bir tane cappuccino söyledim. Yoko da çay söyledi. Yani enteresan şekilde çay vardı bizim çaydan ama içerisine nane katmışlardı birazcık. Bu şeyler genelde Orta Doğu ülkelerinde çayı genelde öyle içiyorlar. Burada da sanırım öyle biliyorlar, öyle servis ediyorlar. Ama güzeldi yani. Nargileyi de beğendik. Şu an Türkiye saatiyle bir maç olduğu için Gökhan onu izliyor. Sonrasında da yine mağaza gezilerimize devam edeceğiz. <laughs> Güzel ya. Bugün havanın böyle olması gerçekten çok iyi oldu şansımıza. Yani bayağı bir dolaştık. Kaç adım attım bilmiyorum gerçekten. Yani sabahtan beri yürüyoruz resmen. Ama arada böyle pas vermek de güzel oldu. Bayağıdır çünkü işte hani tatile falan çıkmamıştım. Hiçbir yere gitmiyordum. O yüzden çok mutluyum. Çok iyi Gökhan.
Tam acı sostan.
<laughs> Evet.
Hemen Gökhan.
Yani Almanya'da yattık kalktık yemek yedik. O kadar böyle soğuk ki soğuk yüzümüze yüzümüze çarptı. Ama enteresan şekilde dışarıda da insanlar hep şeyde yani. Tişörtle falan geziyorlar. Herhalde bir kazakla dolaşan biz olabiliriz yani, öyle söyleyeyim size.
Güzel bir sabah.
Aynen ya, niye açık getirdik ya? Neyse. Öyle soğuk çarptı yani.
Tam senlik.
Evet. Birazcık böyle gittik otelde bayıldık, yattık falan. Saat şu an 10'a doğru geliyor. Bir tur daha yemek yiyelim dedik. Kendimizi böyle toparlayalım falan diye.
Suriye restoranı.
Tamam yani
Bundan yedin mi?
biraz Orta Doğu bir şeyine geldik. Bir lokantasına geldik. Orası açıktı, güzel kokuyordu.
Orta Doğu mu?
Orta Doğu.
Bildiğin falafel.
Gökhan böyle yerleri çok seviyor.
Bildiğin falafel yiyoruz.
Ama bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Döner desen döner değil.
Yani.
Alman döneri oluyor. Ondan da değil. Falafel değildir herhalde bu.
Lan döner bu.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Aslında bizim bunu sipariş vermemiz, bu tabağa sipariş vermemiz tamamen şöyle oldu. İlk geldik kapıdan girerken bir tane adam yiyordu tabaktan. Aa dedik ne kadar güzel, aynısından bize de şey yapın falan diye. Öyle sipariş verdik yani, ne olduğunu bilmiyoruz. <laughs>
Yedim.
Neyse, afiyet olsun bize Gökhan.
Ben bunu paylaşacağım mı?
Niye paylaşmayayım? Almanya böyle aşkı, o akşam olunca el etek ayak çekiliyor. Atakan olan
Atakan değildi be.
Atakan dediler.
Değildi.
Atakan dediler. Atakan olan birisi senin yüzünden trollendim.
Ben şimdi bunu paylaşacağım mı seni millete? Seni millete kepaze edeyim mi şimdi burada?
<laughs> Şimdi yemek yediğimiz yerden kalkarken adam seslendi.
Ha?
Hesabı alacak olan kişiye.
Ne sesi tonu değişiyor senin?
Dedi ki Atakan dedi.
Afakan demedi be.
Atakan dedi.
Afakan mı? Afacan mı ne bir şey dedi.
Sonra bu arkadaş da bana dedi ki Türkçe konuşuyorlar, Türkçe konuş dedi.
Ulan sen kafandan uyduruyorsun bunları.
Sonra, öyle dedin sen bana. <laughs> Sonra ben de Türkçe derdimi anlatmaya başladım.
Allah Allah.
Onlar bana anlamsızca bakmaya başladılar. Sonra herkes bir gülmeye başladı. Derken benim de kafam yandı o sırada. İngilizce Almanca karışık bir şey oldu ama sonuçta derdimizi anlatabildik. <laughs>
Sen mi anlattın? Yine ben anlattım.
Ya Yani böyle saçma sapan bir şey yaşandı yani az önce. Ama senin yüzünden oldu. Aa, şurada da oy kullanıyorlar. Yurttaşlar, Alman vatandaşlar, Alman gurbetçiler. Yalnız bayağı sürüyor herhalde ha? Lidl'ın torbaları ne alaka orada?
Oyları koyuyorlar.
Hı hı.
Oy değil kızım. Ne böyle oy mu olur?
Ne bileyim ya, Lidl poşetine mi koyuyorlar? Neyse biz artık otelimize dönüyoruz. Çünkü yarın sabah erkenden Zürih'e devam edeceğiz. Oradan Alp Dağları'na çıkacağız. Ve muhtemelen Zürih bayağı bir soğuk olacak diye düşünüyorum.
Burası çok sıcak ya.
Bakalım. <laughs> Burası da yanıyor zaten. <laughs> Ay iyi ki almışım kaşe montumu, canım kaşe montum.
Yine bir konuşma yapacağım.
Günaydın.
Arkadaşlar ben bu sevgiyle evlilik gözden geçirmek için.
<laughs>
Sanki daha
Dedi. Münih'e elveda diyoruz. Şimdi Zürih'e doğru yola çıkıyoruz. Hazırladık valizlerimizi, topladık. Arkadaş hem erken kalkmaktan hem de fazla yürümüş olmak ki fazla yürüdüğümüzü düşünmüyorum aslında o kadar da. Yani dün sadece tam geldiğimiz gün olduğu için birazcık onun yorgunluğu vardı. Onun etkisinden olabilir. Birazcık isyanlarda. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü bir şehri en iyi yürüyerek keşfedebiliriz bence. Yani net. <laughs> Çok mutsuz. Elveda Münih.
Elveda sevgi.
Bisiklet yolu ama valiz burada daha iyi gidiyor. Şimdi bindik Münih'ten Zürih'e giden otobüsümüze. Önce Zürih merkeze gideceğiz. Oradan da Interlaken'daki otele geçiş yapacağız. Bakalım şu an kalkmasını bekliyoruz.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I
Zürih'e gelmiş bulunuyoruz. Burası birazcık soğuk. Umarım üşütmeyiz. Tam buraya uygun giyindiğimi düşünüyorum şu anda. Ve indiğimiz yerden Interlaken'a giden trenlerin olduğu kısma doğru yürüyoruz. Yolumuz bitmedi. Ne oldu?
Hiçbir şey dikkat et.
Aynen, bir şeyler atıştıralım gitmeden önce ya. Zaten tren sürekli var.
Çayın nesi güzel, gözünü seveyim.
Az önce gittiğimiz kahvaltıcıdan çok memnun ayrılamadı. Biz de Migros görünce oraya girdik. Atıştırmalık bir şeyler alacağız tren öncesi, hem de iyi olur. Bakın çok tatlı ve çok taze duruyor. Size bunun böyle market perileri geldi. Gittiğiniz ülkelerde siz de market gezmeyi sevenlerden misiniz? Yani cidden her şey çok güzel duruyor. Göko bir şey alalım, çikolata falan da alalım da. Capri Sun. Nihayet trenlere doğru gidiyoruz. Az önce bilet aldık. Çok fena bir fiyat. 70 frank. Aslında ekrana tıklayınca ilk önce karşınızda 35 frankmış gibi görünüyor. Yani bu kabul edilebilir bir fiyat ama otomatik olarak verdiği fiyat aslında burada lokal yaşayan insanlar için. Onların kullandığı half board kartlar var. Onun fiyatlandırmasını otomatik olarak çıkartıyormuş. O da o şekilde yansıyor. Siz de zannediyorsunuz ki 35'e alacağım. Ama ekran sonuna geldiğinizde bilgilerinizde 70'e yansıyınca fena oluyor yani. Şey vardı, alırken ben de duydum, yan tarafta da Koreliler vardı. Onlar da turist. <laughs> Onlar da anlam verememişler 35 neden 70 oluyor falan diye.
Evet,
32. IC1 treni. Bu tarafa gelecek o zaman.
Cenevre'ye.
Tam işte Geneva Airport'a kadar gidiyor. Biz ama ara durakta ineceğiz. Bern'de ineceğiz galiba. Ha? Ara durağı da kaçırmayalım. <laughs> Valla burada duraklar kaçınca durum kötü yani. 5'e kadar zaten hakkımız var yani. Şu an bu aldığımız bileti 5'e kadar kullanabiliyormuşuz. Saat 5'e kadar herhalde gideceğimiz yere ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Neyse onlar da anlam veremediler. Hani dedim çünkü ben de şeyden internetten baktım hemen neden böyle bir şey oluyor falan diye Google'ladım hemen 2 dakika. Herkes aynı şey yazmış. Otomatik karşınıza çıkartan fiyat lokal person fiyatı. Ama ödeyeceğiniz son rakam turistler için bu şekildeymiş. Yani böyle olduğunu bilseydim belki Interlaken'a kadar gitmezdik ya da bilmiyorum ya. Öyle yani. Çok çok pahalı, aşırı pahalı İsviçre. <laughs> Kaybolmadan trene bindik. Şöyle yolluklarımızı da aldık ve gidiyoruz. Umarım oteli düzgün bir şekilde bulabilerek ulaşabiliriz gideceğimiz yere. Yani her şeyi geçtim. Umarım kaybolmayız.
Avec Rahmen Destination de 2 Semaines partira.
Önce tren yapmış.
Bern merkeze geldik. Buradan bir aktarmamız daha var. Bir sonraki bineceğimiz tren şu Milano Central. Milano'ya kadar giden bir tren var. Yani burada durak kaçırdı mı ülke değiştiriyorsun direkt. <laughs> Gökhan'a kalsa diyor ki gidelim diyor Milano'ya kadar diyor gelmişken falan da. Tabii şakasına şerefine zamanımız çok fazla olsaydı gidilebilirdi. Yani Avrupa için kolay zaten. Hani tren iletişimi, ulaşımı vesaire. 5 dakika var, diğer trene kaçırmayalım. Onu hemen hızlıca koştuk resmen. Bu trene yetişebilmek için, çünkü tam indiğimizde 3 dakika vardı bu İtalya trenine. Ona yetişebildik yani. <laughs> Herkes bizim gittiğimiz Interlaken tarafına gidiyor sanırım. 131 bu Interlaken Ost. <laughs> Nihayet Spiez'e geldik. Çok güzel bir manzara görünüyor şuradan dışarıda. Ay. Çok iyiymiş. Buradan artık son durak kalacağımız yere gelmiş olduk.
Gel amca boy boş.
Olacağız.
Abi de çek, abi de çek.
Hayır ya, insanlara şey yapma. Aa, rahatsız etme insanları. İnsan mı o da?
Ön kamera oluyor mu ön kamera?
<laughs>
Abi de çek.
Ne kadar heyecanlıyım.
Bırakmaya karar verdi.
<laughs> Annem beni burada bırakmaya karar verdi.
Sevgiyi burada bırakıp kafa dinleyeceğim artık.
Çok güzel her yer. <laughs> Ya inanılmaz böyle mutluyum. Berler böyle o kadar güzel, o kadar temiz, o kadar nizami duruyor ki.
Sallıyor. Karadeniz'e gidin yeter.
<laughs>
Gerçekten sallıyor. Karadeniz'e gidin yeter.
Gerçekten inanılmaz mutluyum. Çok güzel.
Sallıyor, abartıyor.
Aşırı beğendim.
Bildiğin Karadeniz.
İşte bile. Çok güzel. Gereken tam Jungfrau'nun tepesini gördük. Jungfrau Alp Dağları içerisindeki en yüksek nokta. Avrupa'nın en yüksek noktası olarak geçiyor. Top of Europe. Ve üstü komple karlıydı. O kadar hoş ki direkt otele gidip yerleşip hemen üstümüzü değiştirip direkt tepeye doğru Grindelwald, Lauterbrunnen Vadisi'ne doğru yukarı çıkmak istiyorum. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
Bile soyunmadım, direkt şey yaptım yani. Videoyu başlattım. O kadar çok güzel ki burası, çok hoşuma gitti ya. Çok mutluyum. Odamız çok güzel. Manzarası çok hoş. Bir de bize şey verdiler. Ücretsiz ulaşım kartı verdiler. Burada geçerli olan otel müşterilerine. Çok iyi oldu o yüzden. Yani o kadar nizami, o kadar böyle güzel tatlı ki çok mutluyum. Resmen böyle burada olduğum için mutluluktan gözlerim doluyor. Daha önce ben İsviçre'ye bir kere gelmiştim. Ama hani özellikle İsviçre'yi gezmek için gelmemiştim. Basel tarafına, yani merkezi olan tarafına gelmiştik. Bu dağlarla falan tamamen alakası olan bir bölge. Ve geldiğimde çok beğenmiştim. Hiç hesapta yoktu. Sarı yeleklilerin eylemi vardı ve trenler çalışmayı durdurmuştu. Aslında Fransa tarafına doğru gidiyordu. Ve İsviçre'de mahsur kaldık gibi bir şey olmuştu. O gün içerisinde böyle tamamen spontane bir geziyle Basel'i gezmiştik ve çok beğenmiştim. Demiştim zaten o zaman da İsviçre'ye yine geleceğim. Ama bu sefer böyle komple gezeceğim falan diye. O yüzden şu an inanılmaz inanılmaz mutluyum. Tam böyle beklentilerimi karşıladı ya. Hani o şekilde söyleyeyim. Şu an havada mı kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Para diving deniyor sanırım. Ondan yapan çok fazla kişi var. Hani birazcık cesaretli olabilsem ben de yapmayı isterdim açıkçası. Çok güzel her yer yani. Şimdi otelden Grindelwald Lauterbrunnen tarafına gideceğiz öncelikle. Şurada tam şu tepe Harder Kulü'nün oraya çıkıyor. Orası da çok yüksek ve karlı bir zirve şu an bildiğim kadarıyla. Ama biz önceliği Lauterbrunnen'e verdik. Vakit de kaybetmek istemiyoruz. O yüzden oraya doğru ilerliyoruz. Çok güzel görünüyor. Suyun rengi falan muhteşem yani. Her yer çok tatlı. Lauterbrunnen Vadisi'ne giden trene bindik. Binmeden önce de şundan <laughs> aldım bir tane. Bunu Gökay'a söylememiştim. Sen de şu an ilk defa duyuyorsun. Orada şeyler var böyle akan doğal sular var ve bunlar içilebiliyor. O yüzden onları merak ettiğim için, denemek istediğim için <laughs> bu bardağı aldım. Hem de bence çok tatlı. Hatıra da olmuş olacak. Öyle. Yalnız burası ciddi anlamda pahalı. Yani şuna 12 frank verdim. Ben çünkü şöyle söylüyorum, tam hani 12 frank onların parasıyla bir şey değil ama 12 franka burada bir yemek menüsü de yiyebiliyorsunuz. O yüzden pahalı geldi yani. <laughs>
Bunlar görmemiş olabilir bak mesela.
Bir sürü insanlar bekliyor.
<laughs> Taşmadı mı? Günaydınlar. Güzel bir İsviçre manzarasıyla günaydın demek istedim. Aslında yani çok güzel bir balkonumuz var şu an burada. Manzara da çok güzel, tam böyle Alp Dağları'na karşı. Bir kahve keyfi yaparım diye düşünüyordum ben de burada ama dün akşam başladı. Akşamdan beri inanılmaz derecede durmayan bir yağmur devam ediyor. Yani asla durmadı gibi bir şey oldu. Hatta işte bazı kafelere falan baktık. Yemekten sonra restoran çıkışında falan. Dedik ki hani kafelere falan gideriz, otururuz. Yani <laughs> en çok böyle top rated, çok fazla işte tercih edilen yerler bile kapanmıştı erkenden ve sokaklar çok böyle ıssızlaştı birdenbire. İsviçre genelinde sanırım hep bu şekilde <laughs> yani. Nerede o şey, Türkiye'nin akşamları olan canlılığı, nerede Almanya'nın o canlılığı? Ve yani birazcık böyle açıkçası burayla ilgili izlenimlerimi aktarmak istersem de kesinlikle çok pahalı. Yani diğer Avrupa ülkelerine göre orada yaşadığınız bir gün burada, <laughs> daha doğrusu şöyle söyleyeyim, burada yaşadığınız bir gün orada yaşayacağınız 3 güne bedel, yani öyle söyleyeyim. Yani ekstra pahalı. Bu şeyden falan bahsetmiyorum. İsviçre frangını <laughs> kullanıyor, okey. Frank'ın hani birimi değer olarak euro karşısında birazcık daha arttı. Ona da okey. Ama burada inanılmaz <laughs> yani çok hani frank ederi olarak da çok pahalı olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden alışveriş için çok ideal değil. Hani böyle buraya geleyim, aman buradan bir şeyler alayım. Son zamanlarda öyle bir şeyimiz var ya, işte Türkiye'den daha hani uyguna geliyor ne yazık ki Avrupa ülkeleri. Bu Almanya'da okeyim gerçekten. Almanya'da her şey gerçekten <laughs> inanılmaz derecede ucuz. Hani TL kazanmanızın bile karşılığında yine de uyguna denk geliyor. Öyle söyleyebilirim size ama burada <laughs> aşırı derecede yani. Dün ben bir alışveriş yaptım mesela. Ben genelde çok az nakit kullanırım. Türkiye'de de böyleyimdir. Hep böyle karttan çekerim bir şeyleri falan. 13 frank mı ne bir şey yani, öyle bir şey. 15 frankı geçmeyen bir harcama. Bana hani şey dedi, bunun için hani kart mı kullanacaksın gibisinden <laughs> ve ben de nakit vermek durumunda kaldım. Ve her şey çok pahalı. Mesela Münih'te ben şey almak istemiştim. Oktoberfest'te falan giyilen o standart elbiseler var. Dirndl olarak geçiyor. Onlardan almak istedim mesela. Hani bu çok turistik bir şey aslında, böyle bir alışveriş. Orada 60 euroydu. Burada öyle bir şey almaya kalktığın zaman 250 frank falan yani. <laughs> Hiç çarpmayın bile yani, yuvarlak hesap 23 falan sanırım şu anda frankın ederi. Yani böyle fiyat ortalamaları ve dediğim gibi birazcık daha böyle sessiz sakin doğası çok güzel. Aşırı derecede güzel. Ama akşamları yapacak hiçbir şey yok. O yüzden biz de buradan birazcık daha erken ayrılmaya karar verdik açıkçası.
Hem biraz böyle pahalı olmasından kaynaklı hem de dediğim gibi zaten gezebileceğimiz, görebileceğimiz her yeri gördük. Bugün bir tepeye daha çıkmayı planlıyoruz. Eğer yapabilirsek, çünkü hava dediğim gibi gerçekten aşırı derecede kötü yani. Allah'tan şemsiye falan getirmişim yanımda. Bizim İsviçre izlenimlerimiz bu şekilde. Buradan yine mutlu bir şekilde ayrılıyor muyum? Evet, ayrılıyorum. Ya yine tercih ederdim yani. Çok merak ediyorum çünkü Alp Dağları'nı falan, hani hayallerimden, planlarımdan bir tanesiydi. Planlarımı ve hayallerime bir tık daha atmış oldum böylece. Ben ölümsüzleştirmek istedim şu an. Interlaken'dan gidiyoruz ve gece kar yağmış, dağlar hepsi böyle üstü çok açık bir şekilde, net bir şekilde karlı. Dün de görünüyordu da hepsinde yoktu bu kadar. Şu an yani şu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel. Bayıldık yani. Çok mutlu olduk. <laughs> O var ya, o kadar böyle koştur koştur yetiştik ki havalimanına, inanılmaz bir şeydi. Interlaken Grindelwald tarafından gelirken son tam havalimanına ulaşmamıza bir durak kaldı ve ICC treni bozuldu. Önce dediler 10 dakika bekleyeceğiz sadece. Tamam dedik, hani bekleyelim, vaktimiz var. Sonra bekledik. O sırada işte 10 dakikayı da biraz daha böyle geçmişti. Dediler 20 dakika bekleyeceğiz. Dedik hani 20 dakika bekleyemeyiz. Beklersek kesinlikle hani uçağı kaçırırız. Sonra dediler otobüs var. Duraktan direkt havalimanına giden. İsterseniz ona binin falan. Sonrasında biz de otobüse gittik. <laughs> Tabii şey yapınca, genel bir arıza olunca diğer bütün trenler de aksadığı için havalimanına giden otobüs de dolmuştu. Ona da binemedik. Sonra <laughs> en son artık böyle herkes de cümbür cemaat tramvay geldi. Ona atladık yani, böyle üst üste sıkış tıkış resmen. Ve koştur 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 resmen ucu ucuna yetiştik gibi bir şey oldu şu an buraya da. Hiç böyle duty free'ye de bakamadım zaten. Yani sadece böyle koşa koşa ilerlemiş oldum. Burada da havalimanı inanılmaz derecede büyük. Yani git git bitmedi resmen. Yani çok fenayım. <laughs> Aşırı yoruldum. İnanılmaz böyle terledik. Pasaport kontrolden geçtik. Bir tur daha trene bindik. Trenle kapının olduğu kısma geldik. Geldik. Yürü yürü bitmedi. Yani 10 dakikada kapıya ulaşma kısmına yürüdük. Dedim yani Gökhan'a en sonunda kapıyı görene kadar ben rahat edemeyeceğim. İnanılmazdı ya. Ama yetiştik sonunda. İyi ki şey yapmamışım. Uçağı erkene falan almamışım. Bir önceki uçağı alacaktım.
İyi ki onu almamışım. Ona hayatta yetişemezmişiz. Çok fenaydı yani. İstanbul'da görüşürüz. Çok şükür artık dönüşü yapıyoruz. Öyle.